İktidarın dini eğitimi önceleyen eğitim politikalarının Milli Eğitim Bakanlığı bütçesine etkisi mali verilerle ortaya konuldu. Hemen her yıl on milyarlarca liralık para harcayan Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün 3,5 yıllık toplam harcaması 60 milyar TL'nin üzerinde çıktı. MEB Din Öğretimi Genel Müdürlüğü 2020 yılında 10 milyar 78 milyon 100 bin TL para harcadı. 2021 yılında ise müdürlüğün harcaması 11 milyar 914 milyon TL'ye çıktı. 2022 yılı ise Din Öğretimi Genel Müdürlüğü için rekor harcama yılı olarak kayıtlara geçti. Buna göre Din Öğretimi Genel Müdürlüğü 2022 yılında toplam 20 milyar 642 milyon 274 bin TL'lik harcama gerçekleştirdi. Bir başka deyişle İmam Hatip Ortaokulları ve İmam Hatip Liseleri için bir yılda, yalnızca bir yılda 20 milyar 642 milyon TL'lik harcama gerçekleştirildi. 2023 yılının ilk yarısında gerçekleştirilen harcamanın tutarı da oldukça dikkati çekti. Az önce belirttiğimiz gibi 2022 yılının tamamında 20 milyar 600 küsür milyon TL para harcayan müdürlük 2023 yılının Ocak-Haziran döneminde ise 17,4 milyar TL para harcadı. Yani yılın henüz ilk yarısında gerçekleştirilen harcama 2022 yılının tamamında yapılan harcamayı yakalamış oldu. Müdürlük 2023 yılının tamamında gerçekleştirmeyi planladığı harcamayı ise 33 milyar 452 milyon 904 bin TL olarak öngördü.
16 ile geçişini yapıyor. Teknofest 2023 Ankara'da. Yaptı öyle.
Selçuk Bayraktar ve kardeşi Haluk Bayraktar'a ait T3 Vakfı'nca düzenlenen Teknofest için bu yılda kamu kurumları adeta seferber oldu. Ankara'da gerçekleştirilen Teknofest için Ankara Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü milyonlarca liralık harcama gerçekleştirdi. Kamuoyu Teknofest'i Erdoğan'ın damadının festivali olarak biliyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile işbirliği içerisinde gerçekleştirilen festival için az önce de belirttiğimiz gibi hemen her kamu kurumu neredeyse seferber oluyor. Bunların arasına Ankara Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü de eklendi. Ankara'da Etimesgut Havalimanı'nda düzenlenen Teknofest için 2.801.975 TL'lik harcama gerçekleştirdi Gençlik ve Spor Bakanlığı Ankara İl Müdürlüğü tarafından. Müdürlük Teknofest'in yemek organizasyonu için ihale düzenledi. Pazarlık yöntemiyle gerçekleştirilen ihale kapsamında 1.374.975 TL'lik de harcama gerçekleştirildi. Nova isimli bir yemek şirketine verilen ihale kapsamında Teknofest'e katılan ziyaretçilerin, Teknofest ziyaretçilerinin yemek hizmeti karşılanmış oldu. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün harcaması bununla da sınırlı kalmadı. Müdürlük festivale yönelik organizasyon hizmet alım işi ihalesi de düzenlendi. Pazarlık yöntemiyle düzenlenen ihale kapsamında 21 Ağustos'ta OGK İnşaat isimli firmayla anlaşma yapıldı. Anlaşmanın maliyeti kayıtlara 1 milyon 427 bin TL olarak geçti. Böylelikle 30 Ağustos ve 3 Eylül döneminde gerçekleştirilen Teknofest için, Ankara'da gerçekleştirilecek Teknofest için Gençlik ve Spor Bakanlığı Ankara İl Müdürlüğü toplam 2 milyon 901 bin 975 TL'lik harcamaya imza atmış oldu.